Merhaba arkadaşlar, TikTokçu katliamı başlasın. Havalı bir giriş oldu bence. Kısa ve öz.
Abi tabi. Abi atlayamam.
Başka bir şey yok. Pompalı'dan başka hiçbir şey yok. Bu arada ses alamadım ama birileri geldi herhalde, değil mi? Gelmiş olması lazım.
İnşallah gelmişlerdir abi. Bana kill lazım.
Var var. Küçük bir ses geldi bana.
Bana da geldi biliyor musun? Evet, ses var. İçeride ses var. Duydum.
Bitireceğim abi bu sefer. Sabahtan beri adam bitirmiyoruz, onlar bizi bitiriyor.
Sesine bak.
Devam et, can basıyorum. Bitirerek oyun abi. Sabahtan beri bitirmeden oynuyoruz. Kimse akıllanmıyor yani.
O değil, mermim yok. Mermim yok.
Ne lazım?
Yani dokuz milimetre falan. Ben U M P buldum aslında.
dokuz milimetre bende de yok.
İçeride birisini bayıltmışlar da ayak sesi alıyorum.
Bravo. Başka ses var mı?
O değil de kas yok, bir şey yok. Arka dönüyorum.
Dön gidelim abi. Ben çok hırslıyım şu an ya. İnanılmaz böyle bir içimde şey var yani. Dağa taşa sıkmak, öldürmek istiyorum şu an. Dünyanın en şanssız video çeken iki insan olabiliriz ya.
Ayak sesi mi alıyorum ya?
Düşman görüldü.
Gel, gel burada şeyler var. Burada adam da ölmüş lan.
Ha, ileride gördün mü? Kar aracı var. Kar aracı var. Ona binip gidelim.
Yalnız bu bayıldı. Bot muydu?
Olabilir.
yedi altmış ikisi var mı?
Bot değil lan bu.
Sesi duydun mu?
Evet.
Abi kar aracı var. Ayak sesi. Gördün mü adamı?
Hayır. Öldü. Başka var mı?
O taraftan ses geliyor yalnız. Ayak sesi. Az daha gidiyordu.
Gariplerimin lootu da yokmuş ya. Allah! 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 Allah!
Az daha gidiyorduk. Çimento fabrikasından bir baksak mı?
Çimento olduğunu nereden çıkarttın lan oraya? Aha.
Çünkü çimento yani çiment demek.
Enerji içerek çıkayım da bir enerjim fullensin. Heh. Bakalım neredesiniz? Sizi şeker. Ölümü bekleyen.
Gördüm.
Ama hemen öldü bu.
Biri daha atladı oraya. Biri daha atladı. O da bayıldı.
E, bu da öldü hemen. Dur onu bir yakayım. Yan bakayım. Yan bakayım.
Yanmadı. Yanmadı, yanmadı.
Yan yan yanıyor işte, yanıyor. Yine mi yanmadı ya?
Fişek atmışlar bunlar.
M yirmi dördü varmış.
M yedi yüz altmış iki Groza var.
A, A V M varmış. Pardon, A V M varmış.
Oha, Groza hemen alıyorum.
A V M aldım. Se- kar bıraktım buraya. sekiz X var burada.
altı X bıraktım.
M iki yüz kırk dokuz.
Ben güzel.
Of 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 of. Muammer. Oyun şimdi başlıyor abi. Dikey bıraktım.
Aynen bak yirmi üç kişi var bak yirmi üç kişi. Bana hiç, hiçbir şey gerekmiyor şu anda. Adam lazım. Sadece adam. Bunlar bayıldı yalnız. Bunun nerede bunların gerisi? Hafif tiksinti geldi oyundan ya.
Şöyle. Hop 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 hop.
Bas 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 bas. Sağ yap. Atla.
Araba geliyor. Şu tarafta.
Düşman görüldü.
Ben bir sargı çantası dönüyorum. Sargı, sargı çantası ne ya? Sağlık çantası. O taraflardan bir araba sesi geldi. Buraya rushlayabilir onlar. Süper süper.
Ya şu fişek attılar hadi.
Dur dur dur. Daha sakin, daha sakin.
Ayak sesi. Ölme sakın. Şeyimiz oluyor. Ama hiç beklemeyelim abi fişek falan.
M yirmi dördü var.
Yok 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 hadi hadi bas.
Ses ses ses.
Sesi duydun mu hadi.
Duydum duydum.
Abi aradılar ya bir dakika.
Düşman görüldü.
Orada olabilir.
Benim şu an şey olmam gerekiyor. Telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Adamları gördüm bu arada.
Ben de gördüm. Acil hemen şuraya yatmam gerekiyor. Çok kötü oldu bu ya.
Alana gir de yat.
Arkadan araba sesi mi geliyor? Sen miydin?
Benim benim. Drop alan dışı kaldı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ha diğer taraftasın. Kaç leşim var?
On.
Herkesi alsak çok güzel olacak.
Burada adamlar var.
Kaldır bakalım bir arkadaşını. Bir daha tekrar oynayalım seninle. Ama öyle oynamayacaksın işte bu oyunu. Bu oyunu böyle oynamayacaksın. Bu oyunu benim gibi oynayacaksın.
İki kişiler. İki kişiler. İkisini, üç kişi, ikisini bayılttım.
Geldim geldim.
Dört kişi, üç, dört kişiymiş bir dakika. Bir kişi daha var.
Sakin ol, geldim sakin.
Olamaz. Evet, çok güzel. Hepsi öldü.
Güzel. Arkadaşlar sabahtan beri otuz kill, otuz beş kill oynuyoruz. Ama sonuç gelmiyor.
Yine alamıyorum.
Ya Muammer ölüyor ya ben ölüyorum. Size öyle video da atmak istemiyoruz artık.
Şu an alanın tam ortasındayız. Abi aslında alanın ortasında olmak pek iyi değil şu anda. Nereden vur- vurulacağımız belli olmuyor çünkü. Şu evleri alalım mı aşağıdaki?
Alalım. Şöyle koşarken beni taramasınlar da.
Şu otları bazen adam gibi görüyorum biliyor musun?
Ot ne ki kardeşim, biz hayatımızda kaç kişi adam gibi gördük de neler yaşadık.
Evet.
Önümüzdeki. Dur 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 dur. Gösterme.
Aynen.
Bir bombam var oraya. Muammer bende M S fırladı. Abi gerçekten bu olmaz ya. İnşallah kendimi patlatmamışımdır.
Sis atıyorum ya dur. Kanka nereye atıyorum?
M S çok kötü bende. Ben direkt basıyorum abi. Bir kişiyi kim öldürdü?
Kişiyi ben öldürdüm molotofla.
Ben tam ona bomba atarken bir şey oldu işte bana. Direkt mi öldü bu?
Yanarak öldü bilmiyorum ya. Aynen aynen aynen.
Tam şey yaparken M S fırladı. Bağlantı koptu filan bir şeyler dedi. Bir saniye.
Şu an kayıtta mıyız?
Kayıttayız da şuradan bir ses aldım gibi ya. Yani, aha!
Oo.
A V M yedim.
Bombayı sen mi attın?
Hayır. Ben baygınım kardeşim. Nasıl bomba atacağım? Bravo.
Maç bizde.
Uf, kaç aldık?
yirmi altı kill.
Güzel. Elimize sağlık.
Aynen. Elimize sağlık. Bakalım.